CMC Cat Dünya Kuaförler Konfederasyonu öncülüğünde Kuaförler El Ele Oyuncak kampanyasıyla yalnızca saçlara değil, kalplere de dokunan bir iyilik hareketine imza atıyoruz. Bu özel ve bir o kadar da anlamlı güne, oyuncağı olmayan çocuklarımız için Kuaförler Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Elimize ulaşan bir telgrafı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Oyuncağı olmayan çocuklarımız için Kuaförler Festivali'ne yaptığınız nazik davetinize çok teşekkür ederim. Emeği geçenleri tebrik ediyor, tüm katılımcılara sevgi ve saygılarımı sunuyorum diyorlar. Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere CMC Cat Türkiye Erkek Kuaförleri Başkanı Sayın Ferdi Deren'i alkışlarınızla birlikte konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Sevgili başkanım, değerli protokol, hepiniz değerli meslektaşlarım hoş geldiniz. Önce düzeltmek istiyorum. Açılış konuşması değil, açılış konuşmasını Mustafa Ceylan Başkanımız yapacak. Sonra da tekrar herkes hoş geldi, hoş geldiniz. Öncelikle böyle bir sosyal sorumluluk projesine emek veren başta başkanımız ve değerli burada yönetim kurulu ve Mesut Çeliker abimiz ve Ecem Hanım ve diğer emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi aslında ben konuşma metni şuydu. Arkadaşlar yarışmaya başlayacaklar. Ben aslında onlara atfen seslenecektim. Ama sunum olarak böyle oldu, artık idare edin. Teşekkür ederim anlayışınız için. Tekrar hoş geldiniz. Kıymetli meslektaşlarım, sizi en iyi anlayanlardan biri benimdir. Çünkü sizin gibi ben de genç yaşımdan beri yarışmalar, önce Türkiye'de, sonra Avrupa'da, ondan sonra dünyanın birçok yerinde yarışma fırsatı bulduk. Buradan tabii ki teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Başkanım bu konuda çok emeği var. Sağ olsun her yarışmada sanki kendisi yarışacakmış gibi bizi her seferinde hazırladı ve dünyanın birçok yerinde Türkiye'yi, buradaki kuaförleri temsil etme şansımız oldu. Bundan dolayı eşi Türkan Hanım'a da, Mustafa Ceylan Başkanıma da çok teşekkür ederim.
Bu serüven tıpkı sizin gibi ben de acaba mesleğimi nasıl geliştirebilirim derken böyle dünyaya açılan bir kapı oldu. CMC Cat dünyaya açılan bir kapıdır arkadaşlar. Şimdi siz de burada ilk kapının anahtarındasınız şimdi. Arkadaşlar öncelikle bugün burada jüride bana yardımcı olacak olan, birlikte başta ta ilk günden beri beraber olduğumuz İsmail Karaca Başkanımız burada size jürilik yapacak. Bu konuda çok şanslısınız. Dünyanın birçok yerinde o da yarıştı. Birçok yerinde jürilik yaptı. Hemen akabinde Hüseyin Pir kardeşimiz, sonrasında Hakkı Sürgit kardeşimiz, Sefa Öztürk, Harun Aktaş, Mert Aydın kardeşlerimiz burada sizlerin yaptığı sanatınızı değerlendirmek için ellerinden gelen ve hakkaniyet noktasında sonuna kadar burada sizi destekleyecekler. Şimdi burada şu an yarışmamız yaklaşık 20 yarışmacımız var. Bu 20 yarışmacımız burada her biriniz çok heyecanlısınız ama arkadaşlar tribal yarışması değil bu. Tribal yaparsanız yapabilirsiniz, serbest, ama puanınızı herhangi bir şekilde etkilemeyecek. Bilginiz olsun. Bir sonrasında tribal yarışmamız var. O tribal yarışmasındaki arkadaşlar da saç kesebilirler. Ama o da aynı şekilde tribale yansımayacak. Bilginiz olsun. Başarılar diliyorum. Yaklaşık zamanınız 40 dakika. Yani bittikten sonra kimse saça dokunmuyor. Bilginiz olsun. Başarılar dilerim. Şimdi 40 dakikanız şu an başladı. Hayırlı olsun.
Hiç güzel şarkılar çalmıyor.
Başkanım, öncelikle hayırlı olsun festivaliniz. Bugün start verdiniz. Başkanım, festivalinizi bize anlatabilir misiniz? Neler gerçekleşecek festivalde?
Neler gerçekleşecek? Sosyal sorumluluk projesi için burada toplandık. Kıymetli çocuklarımıza misafirlerimiz oyuncaklar getirdiler. Gerçekten bir kamyon belki de oyuncağımız var. Onları belediyemizle birlikte, Odunpazarı Belediye'miz ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte durumu olmayan dar gelirli çocuklarımıza bu oyuncakları dağıtacağız. Ayrıca hapishanede kalan 0-6 yaş çocuklarımız var. Onlarla ilgili de projemiz var. Daha sonra festivalimizden hemen bir hafta sonra da orada bir oyuncak alanı yapacağız. Tahterevalli, salıncak, oyun parkı gibi 70-80 metrekarelik yerimiz var. Orayı da yapacağız inşallah.
Başkanım, festivalde çeşitli yarışmalar düzenlenecek.
Evet.
Kuaförlerimizin yarışacağı. Bu yarışmaların sonucunda bir ödül verilecek mi?
Tabii ki kadın kesimi, erkek kesimi, makyaj ve gençlerimizin yarışmaları olacak. Burada dereceye girenler birinci ve ikinci, üçüncü olacak arkadaşlarımız. Onlara da kupalar vereceğiz. Bu şekilde yarışmalarımızı bitireceğiz ve akabinde de şehir dışından gelen şov ekiplerimiz var, misafirlerimiz. Onlar da şovlar yapacaklar. İnşallah güzel bir festival bizi bekliyor.
Başkanım, içerideki yarışmacı kuaförlerimiz yerel kuaförler mi yoksa başka şehirden gelenler de var mı?
Başka şehirden de gelenler var. Evet. Türkiye'nin bir sürü şehrinden gelen, evet, meslektaşlarımız var, gençlerimiz var. Zaten Ferdi Deren, İsmail Karaca, aynı zamanda Türkiye başkanları ikisi de. Onlar da Manisa'dan geldiler. Mesut Çeliker Türkiye Başkan Yardımcımız. Nilüfer Sarı olacak yönetim kurulumuz. Cem Canlı da yönetim kurulumuz. Hep birlikte güzel festival yapmak için burada bulunuyoruz. Bütün yarışmacı arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.